6-0 Fenerbahçe.
6-0. <laughs> Yenilirsek ne düşünürsün?
Yenilirsek hiç fark etmez. Haftayı yeneceğiz, gene şampiyonuz.
Diyelim ki bugün yenildik.
Yeneriz ya. Başka çaresi yok.
Yok. Peki Fenerbahçe kazansa?
Canları sağ olsun derim.
Fenerbahçe gol attı. Arkadaşlar merhabalar, Dışarılar Bay Yasko'ya hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Maç resmen final niteliğinde. Galatasaray kazanırsa veya puan alırsa şampiyon olacak. Fenerbahçe ise bir mucize bekliyor. Bu maç için Dublin'den Londra'ya, Londra'dan İstanbul'a geldik. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Hazırsanız dışarılara başlıyoruz. Arkadaşlar şu anda İstiklal Caddesi'nde GS Store'un önündeyiz. Saatlerimiz 11 çeyrek ve Galatasaray taraftarı şu an meydanları doldurmaya başladı. Hava çok güzel. Zemin futbol oynamaya elverişli. İngiltere'nin, İrlanda'nın yağmurlu havasından Türkiye'nin bu güzel havasını görünce gerçekten insan mutlu olmuyor değil. Şimdi Galatasaray taraftarlarına birkaç sorular soralım bakalım neler düşünüyorlar maç hakkında. Galatasaray'ın maçlardan önce toplanma alanı biliyorsunuz. Taksim, İstiklal, Nevizade, Fenerbahçe'nin Kadıköy. O yüzden maç günlerinde Beyoğlu sarı kırmızı oluyor. Şu anda sarı kırmızı olmuş durumda. Birkaç röportaj yapacak şu an insan arıyoruz. Ama hep... Do you wanna join? Katılmak ister misiniz?
English, English.
English, okay, English is good. Where are you from?
From Morocco.
What do you think about the score today?
Score today 2-0. Hakim Ziyech. Bomba.
Because of Bomba, okay.
Bomba Hakim Ziyech. Kardeş.
And the second one?
Second one, Icardi.
Icardi, yeah.
Yes, I love Taksim. I love Galatasaray. You support Galatasaray. Kardeş Galatasaray.
Okay.
<laughs> Love Galatasaray.
<laughs> Okay. Thank you so much. Thank you. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sağ olun. Nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Ne düşünüyorsunuz skor hakkında bugün?
Şampiyonuz ya, garanti.
Skor tahminin var mı?
3-1. İki tane Barış Alper atacak, bir tane Icardi atacak. Öyle hissediyorum.
Peki yenilirsek ne düşünürsün?
Yenilirsek hiç fark etmez. Haftayı yeneceğiz, gene şampiyonuz.
Bir Denizli faciası olmaz mı diyorsun?
<laughs> Yok ya. Ben garanti görüyorum ya.
Garanti görüyorsun.
Güveniyorum. Zaten Mayıslar bizim yani, biliyorsun.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Avrupa'da Türk takımlarının maçları olduğunda tabii ki gidiyoruz. Ama Türkiye'de maç izlemek hakikaten biraz daha farklı. İnsan böyle o enerjiyi tamamen hissediyor. Etrafınızdaki herkes Türk. Bir tarafta Maraş dondurmacısı var, bir tarafta simitçi var. Yani Türkiye'yi biliyorum, belki bazen bazı durumlardan, ekonomik durumlardan falan bu ülkeden sıkılmış olabiliyorsunuz ama İrlandalıların bir sözü var. Nabi Borha, Nabi Nabi Borha. Böyle değildi galiba da yani there is no home like home diyor. Ev gibisi yok diyor. Hakikaten ev gibisi yok. Bugün de evimizdeyiz. Türkiye'deyiz, İstanbul'dayız, Beyoğlu'ndayız. Heyecanlıyız. Devam edelim. İsmail nereden geldi?
Ben Fransa'dan geliyorum.
Fransa'dan mı geliyorsun?
Aynen.
Je m'appelle Yasin.
Enchanté Yasin.
Comment ça va?
Ça va et vous? Très bien.
Tamam yani. So, bu akşam maç skoru tahminin ne?
Bugün en az 6-0. 6-0 en az.
En az 6-0.
Aynen öyle.
İsmail. <laughs> Yavaş.
Bugün
<laughs> Peki golleri kim atar? <laughs> Abi diyor ki abartma lan diyor.
2-3 tane Icardi atar, Ziyech atar, Mertens atar.
Diyelim ki bugün yenildik.
Aynen.
O ne düşünürsün o zaman?
Yenilirsek mi?
Evet.
Yeneriz ya. Başka çaresi yok.
Yok mu diyorsun?
Yok.
Olabilir ama tarihte böyle şeyler var.
Olabilir. Zaten bir puan yetiyor. Konya'ya karşı bir puan sabaha kadar oynarız. Yetiyor bir puan yani.
Hollanda'dan.
Hollanda. Ne düşünüyorsun skor hakkında bugün?
3-0 diyorum.
Golleri kim atar?
Icardi atsın da aşkın olayım duyalım.
Duyalım.
En önemlisi.
Yeter diyorsun.
Aynen.
5-0 diyorum.
5-0.
Vallahi.
5-0. Nerelisin Rafık?
Ben Antepliyim Eden.
Antepli misin?
He.
Ben de Antepliyim.
Antepli.
Ben de öyle abi.
Maç için mi geldiniz Antep'ten?
Eyvallah, onun için geldik. Ne yalan söyleyek.
<laughs> Skor hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yolda da arkadaşıma söyledim. Bence 2-1 biter. Yani
Abi 6-0 algısını yeniyoruz.
6-0 yani yüksek gollü bir maç bekliyorum diyorsun. Arkadaşlar Mehmet bu arada İrlanda'dan çok yakın arkadaşım. Taksim'e denk geldik.
Abim olur kendisi.
Aynen. Öz öyle.
Kesinlikle.
Gençler çok memnun oldum sizi gördüğüme ya. Biz
Kardeş şehir Maraş bizim kalbimizde. Aynen. Et ekmek yiyici biz seviyoruz Maraşlıları. Aynen.
Kardeşim. Nereden geliyorsun?
Fransa'dan.
Bu maç için mi geldin?
Evet, bu maç.
Biletin var mı?
Var var.
Helal olsun be. Nasıl buldun bileti ya?
İşte abilerden istedik, bulduk.
750 bin lira diyorlardı en son bilete.
Biz euro olarak aldık.
Kaç euroya aldın?
600 euroya.
Türkiye'de bir asgari ücrete bilet almışsın şu anda. Değer mi diyorsun?
Abi Galatasaray için her şey değer.
Değer. Biliyorum biliyorum gel gördüm. Ama Beşiktaşlı olarak bir maç skor tahmini almam lazım senden.
Yani ben Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyorum. Yazık günah Fenerbahçe, yazık bu sene kazanması lazım.
Acıyoruz ama yine de.
Değil, bu sene biraz kazansınlar. En azından bir derbi alsınlar. Biz alamadık bu sene.
Var onlar alsınlar diyor.
Aynen alsınlar. Ama biz geliyoruz.
Adana'dan geliyoruz.
Maç için Adana'dan geliyorsunuz.
Aynen.
Peki maç skor tahmininiz var mı?
4-0 diyorum.
4-0.
Evet.
Peki Fenerbahçe kazansa?
Fenerbahçe kazanırsa canları sağ olsun derim.
O ihtimali düşünüyor musun?
Çünkü şu son yıllarda zaten göğsümüzü kabarttı takımımız. Yani yenilsek de sıkıntı değil.
Sıkıntı yok diyorsun.
Yok, takımımızın arkasındayız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun abi.
Rahat. 3.5 üst 4-1.
4-1. Golleri kim atar peki?
Golleri ya Icardi, Ziyech kesin bir tane atar. Kalanı da sürpriz olacak gibime geliyor ya bugün.
Fenerbahçe.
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 Why you have Galatasaray scarf? Why do you have Galatasaray scarf?
This is souvenir.
Souvenir.
Souvenir, yeah.
Okay, give me souvenir.
Edin Dzeko.
Edin Dzeko.
Edin Dzeko.
Edin Dzeko is best. You from Bosnia?
Yeah.
Ah, Edin Dzeko is best player yeah.
Valla benim içimden geçen 4-0 5-0.
4-0 5-0.
Evet.
Herkes bugün çok yüksek skorlar söylüyor ya.
Ya eksikleri çok. Bir de korkuyorlar yani. Çekiniyorlar bizden. Zaten Süper Kupa finalinde de gördük bunu.
Evet.
Çıkmayarak gösterdiler bunu. Yani 4-0 5-0.
Bizim diyorsun.
Aynen.
Maç skoru tahmini alayım.
Rüyamda gördüm 5-1.
Rüyamda gördüm 5-1. Golleri kim atıyordu onu gördün mü?
İki tane Icardi, Mertens'i gördüm. Diğerlerini hatırlamıyorum.
İstiklal'de çekim yapmak yasakmış. O yüzden aşağı iniyoruz. Nevizade iniyoruz. Tüm soruları İstiklal'de soracaktık aslında ama polis geldi, biz dedi ki ne yapıyorsunuz dedi. Biz de dedik ki kürtaj yapıyoruz dedik.
Nasılsın?
Allah şükürler olsun.
Hangi takımlısın?
Galatasaray.
Galatasaraylısın. Maşallah çok dinçsin ya. Sanki bu taraftarı sen coşturacak gibisin sanki.
Allah razı olsun ya.
Bir maç skor tahmini alayım bu akşam.
Ben vereyim mi?
Amca versin.
Tamam abi versin.
3-0 dakika 87 penaltı Muslera kullanıyor 4-0.
Diyorlar ki bu insanlar niye bu kadar arabesk seviyor? Türk halkı duygusal halk. Takımlarına bağlı, sevdiğine bağlı, her şeye bağlı. Kırılmaya müsait. Sonra ne oluyor? Niye arabesk'e bağlıyor? Bırakıp gidiyorlar. Sevgili bırakıp gidiyor. Sevgili bırakıp gidiyor, o bırakıp gidiyor ama kalan takımlar oluyor. O yüzden de insanlar tabii ki Müslüm Baba'dan, Ferdi Baba'dan arıyor bazı şeyleri. Müslüm Baba'nın dediği gibi her şeyde sen varsın, unutamadım diyor Galatasaray taraftarı Nevizade'de. Merhaba Metin, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, sen nasılsın?
Bir maç skor tahmini alabilir miyim?
6-0 Fenerbahçe.
6-0.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar Nevizade'ye girdi, Nevizade'ye bir girişimiz var, bir de çıkışımız diyor ya. Bir girişimiz oldu ama çıkışımız olmadı. Çok yoğun. O yüzden bence bugün bu kadar yeter buraya. Hemen stadyuma.
Maşallah. Hop. Hey. Gel dayımın oğlu, nasılsın? Hop. Hop. Hey maşallah. Nerede hareket orada bereket. Hop. Hey. Hop. Hop. Buyur yakışıklı abim, gel abi. Hey maşallah. Oh my God. Test. Uy maşallah.
Şu an Rams Park'a gidiyoruz. Ali Sami Yen'e gidiyoruz. Sorry, teşekkürler. Teşekkürler mi? Sorry dedim, teşekkürler dedim. <laughs> Bir kültür şoku yaşıyorum şu an resmen. Arkadaşlar çok seviyorum Türkiye'yi ya. Şimdi diyeceksiniz ki ya bize gurbetçilik yapma diyeceksiniz ama vallahi çok seviyorum. Çok kendimi iyi hissediyorum. Bilmiyorum. Öyle yani. Size paylaşmak istedim sadece. Arkadaşlar şu an kamera ve mikrofonla stadyuma giremiyoruz. En büyük sorunumuz bu. Çünkü biz bir medya kuruluşu değiliz. Akreditasyon soruyorlar ama onu da seneye çözmeyi düşünüyoruz. O yüzden kamerayı burada bırakacağız. Röportajlara burada devam ediyoruz. Vlog maç içerisinde devam edeceğiz telefonla. Bir maç skor tahmini alabilir miyim size?
Ben 3-1 gibi düşünüyorum. İnşallah Galatasaray yenecek bugün.
Siz peki?
Yani kocam ne derse o.
En güzeli. Arkadaşlar Galatasaray taraftarından Mert Hakan Yandaş'a çok büyük bir tepki var. Şu an maça yarım saatlik bir süre kaldı. Gerçekten atmosfer tam bir derbi atmosferi. Umarım bu atmosfer size de geçiyordur. Futbol güzel bir şey. Ben çok seviyorum. Kavgasız, gürültüsüz. Harika bir maç olsun inşallah. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, Ultra Aslan'dan çok büyük bir koreografi gösterisi var. Ve şu an Galatasaray taraftarının meşhur atkı şovuyla baş başasınız. Arkadaşlar, hangi takımı tutarsanız tutun, bu Galatasaray taraftarı bu koreografisini gerçekten çok iyi yapıyor. Müthiş bir koreografi olmuş. Ciro'yu görünce çok şaşırdım. Abi Ciro'nun ne işi var burada ya? Size şunu söyleyeyim, gerçekten ben hayatımda böyle bir an, böyle bir maç, böyle bir koreografi yaşamadım. Muhteşemmiş ya. Televizyondan görüyorduk koreografileri ama stadyumda görmek gerçekten çok daha farklıymış. İstiklal Marşı. Koreografi hakkındaki yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Maç başlamak üzere. Bakalım sezon Galatasaray için kupayla mı bitecek yoksa bir sonraki maça mı kalacak? Hep beraber göreceğiz. Haydi. İsmail Kartal takımı ortaya topladı. Fenerbahçe takımı taraftarını sayamadı ve maç başlamak üzere. Orada sert bir faul yapıldı ama ne oldu tam bilmiyoruz. Fenerbahçe'de Djiku sarı kart gördü. Barış da sarı kart gördü. Bir Galatasaray taraftarı olarak Fenerbahçe'den Fred'i ve Ferdi'yi hakikaten Galatasaray'da görmeyi çok isterdim. Muhteşem oyuncular, ikisini de aşırı beğeniyorum. Fenerbahçe'de Djiku ikinci sarıdan kırmızı kart gördü. İşin başından beri dediğim gibi Mert Hakan Yandaş'a karşı çok büyük bir tezahürat var. Mert Hakan Yandaş bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama.
Yani Galatasaray deplasmanda gibi oynuyor. 10 kişi Fenerbahçe'ye karşı. Kaleye şutumuz yok. Yani ayıp. Evet, Fenerbahçe'nin bir hata daha var şu an. İlk yarının son dakikaları Galatasaray serbest vuruş kullanıyor. Ziyech. Arkadaşlar ilk yarı 0-0. Fenerbahçe 10 kişi ama bence Galatasaray'ın daha iyi oynamasını beklerdim. 10 kişilik Fenerbahçe'ye karşı. Bakalım neler olacak. İkinci yarı göreceğiz.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya bir kontrol, bir kontrol ya. Bir kontrol ya.
Arkadaşlar yukarıdan meşale atıyorlar. Oo! Dikkat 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 dikkat! Fenerbahçe gol attı. Mert Hakan Yandaş sahaya geldi. <laughs> Fenerbahçe golü attı. İnanın bekliyordum. Gerçekten Fenerbahçe'nin gol atmasını bekliyordum. Çünkü Galatasaray 10 kişi gibi oynuyor. Neredeyse 50 dakika oldu Fenerbahçe'ye 10 kişi kalalı ama herhangi bir baskınlık yok. Bugün röportaj yaparken birçok Galatasaray taraftarına şunu sordum. Eğer Fenerbahçe maçı kazanırsa ne olur diye. Hiç kimse buna ihtimal vermiyordu. Ama biliyorsunuz futbol bu. Her şey mümkün.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Maçı 1-0 kazandılar. Zaten bugün röportaj yaparken insanlara sorduk bu ihtimale karşı ne diyorsunuz diye. Kimse bu ihtimali düşünmüyordu ama Fenerbahçe maçı 1-0 kazanmayı çok iyi bildi. Tebrik ediyorum. 10 kişi kalmış bir Fenerbahçe'ye karşı böyle bir futbol oynanmaz zaten. Ama son hafta şampiyonluk şu an daha da kızıştı. Bakalım neler olacak. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videonun burada sonuna geldik. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şimdi gidip sabaha kadar montaj yapıp size bir videoyu hazırlayacağım. Bu videoyu izleyip buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Instagram'dan bizi takip edin. Şimdi videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere dostlar. <laughs> Bir daha Türkiye maça gelmiyorum.